Saadet Partisi Eskişehir Gençlik Kolları Başkanı Muhammed Ali Köse haftalık basın toplantısında basın mensuplarına seslendi. Köse, NATO ve Rusya ilişkileri yerine D8 gibi oluşumların hayata geçirilmesi gerektiğini savundu.
15 Temmuz bizlere göstermiştir ki ülkemiz için dost ve müttefik tanımlarının yeniden yapılması gerektiği, darbe sonrası batıda koparılan Türkiye NATO'dan kopuyor yaygarasına bakıp kolu kanadı kırık gibi sağa sola savrulmaması için ve ülkemizin dış güçlerin oyuncağı olmaması için yıllardır söylediğimiz gibi çareyi Rusya'da veya Batı'da aramak yerine D8 gibi oluşumları desteklemesi ve bunların hayata geçirilmesi için çalışması gerekmektedir. 15 Temmuz gecesi gösterdi ki Batı için esas olan demokrasi, insan hakları, özgürlükler değil, sadece ve sadece kendi menfaatleridir. Eğer kendi menfaatleri gerektiriyorsa her türlü alçaklığı desteklemekten hiçbir zaman çekinmeyeceklerdir. Ülkemizin çatışmanın değil, diyaloğun hakim olduğu yeni bir başlangıç için her türlü ittifak halinde olmasını, barış için her türlü görüşme ve müzakereyi esas almasını, ancak bunu yaparken de ne ülkemizin ne de 2 milyar İslam aleminin küresel güçlerin oyuncağı olmaya mecbur olmadığını ve de çözümün adresinin Batı veya Rusya olmadığı düşüncesiyle hareket etmeye mecburdur. Aksi takdirde ülkemizde oynanan karanlık oyunların ardı arkası kesilmeyecektir.
15 Temmuz sonrası Batı ülkelerinin ülkede ilk defa bu kadar birlik ve beraberliğin oluşmasından korktuğunu ifade eden Köse konuşmasını şöyle sürdürdü.
Batı ülkeleri ülkemizde yıllardan beri ilk defa ve bu kadar geniş bir şekilde oluşan birlik ve beraberlikten korkmuştur. Çünkü bu birlik ve beraberliğin korunması halinde ülkemizde terör kalmayacak, ülkemiz enerjisini kalkınma ve insanlarımızın refah seviyesinin yükselmesi için harcayacak, böylece devlet millet kaynaşması sağlanacak, ülkemiz bölgenin belirleyici bir gücü haline gelecektir. Batı'nın korktuğu işte budur. Yoksa ülkemizin Rusya'ya, İran'a veya başka bir ülkeye yanaşması Batı'nın umurunda bile değildir.